15 Temmuz 2016 gecesi milletimizin iradesine ve demokrasiye yönelik hain bir darbe girişimi gerçekleşti. Ancak halkımız tüm zorluklara rağmen vatanına sahip çıkarak meydanlara indi. Tankların önüne geçip canını hiçe sayan bu kahramanlık milletimizin birliğini ve gücünü gösterdi.
Ben ezan sesinden dolayı sabahlara kadar uyuyamadım. 2 gün, 3 gün. Sonradan haber aldık ki ölen şehitlerimiz olsun, gazilerimiz olsun, bunlara çok canımız yandı.
Cumhurbaşkanımız diyordu herkes sokağa insin, herkes sokağa insin. Biz de tabii ki benim evde iki tane silahım var. Hemen biri pompalı, biri otomatik. Doldurdum ağızlarına mermileri. Hemen arabaya atladık. Jandarmanın önüne vardım. Orada pusuda bekliyoruz. Yani jandarma çıksa gerçekten orada beraber birbirimize sıkacaktık. Ama işte iyi ki sıkmadık.
Sarhoşumuz dahi bu vatanın için, bayrağı için gözünü kırpmadan düğüne gider gibi ölüme gider. Biz böyle bir milletiz.